Seçilmişler. Sizi terk edenler şimdi neyi fark etti biliyor musunuz? Onlar sizin eşsiz gücünüzü kaybetmenin en büyük pişmanlığını yaşıyor. Bu videoda, sizi yarı yolda bırakanların nasıl geç kaldığını ve sizin değerinizin onlara nasıl ağır bir ders verdiğini öğreneceksiniz. Hayatınızda bunu yaşadınız, değil mi? Hadi, bu duyguyu birlikte açığa vuralım. Seçilmişler, şunu bir düşünün. Sizi terk edenler neden şimdi geri dönmeye çalışıyor? Çünkü sizin değerinizi anlamadılar. Ama artık biliyorlar. Belki bir gün biri sizi önemsiz sandı. Arkanızı döndüğünüzde sizi unuttu. Ama ne oldu? Siz yükseldiniz, parladınız ve şimdi o insanlar gölgelerinizde kayboldu. Bu bir tesadüf değil, bu sizin gerçekliğiniz. Hayatınızda böyle anlar olmadı mı? Birisi sizi bırakıp gittiğinde, siz pes etmek yerine daha güçlü oldunuz. Onlar sizin yanınızda olmayı hak etmediğini düşünürken, siz kendi yolunuzu çizdiniz. İşte bu yüzden seçilmişlersiniz. Onlar sizi terk etti. Ama evren sizi asla bırakmadı. Bu videoyu izlemeye devam edin. Çünkü size onların pişmanlığının nasıl ortaya çıktığını ve sizin nasıl kazandığınızı adım adım göstereceğim. İlk dakikadan şunu bilin. Sizi terk edenler, şimdi en büyük hatayı yaptıklarını anlıyor. Seçilmişler, bir saniye durun ve hatırlayın. Sizi terk edenler neyi göremedi? Sizin içindeki o ışığı, o eşsiz gücü fark edemediler. Size seninle olmaz dediler. Belki bir arkadaş, belki bir ortak, belki bir hayal ortağı. Ama siz ne yaptınız? Onlar giderken siz durmadınız, çalıştınız, büyüdünüz. Ve şimdi, şimdi o insanlar sizin başarılarınızı izlerken başlarını ellerinin arasına alıyor. Gerçek bir örnek düşünün. Belki bir projede sizi yarı yolda bıraktılar. Belki bir hedef koydunuz ve bunu yapamazsın diyerek sizi yalnız bıraktılar. Ama sonuç ne oldu? Siz o hedefe ulaştınız ve onlar ağızları açık izledi. Bana yorumlarda şunu söyleyin. Sizi terk eden birine karşı nasıl zafer kazandınız? Hikayenizi paylaşın. Çünkü bu sadece sizin değil, hepimizin hikayesi. Ve daha fazlası var. Çünkü sizin değeriniz onları şimdi uykusuz bırakıyor. Seçilmişler, işte işin en çarpıcı kısmı. Sizi terk edenler artık gerçeği görüyor ve bu onları kahrediyor. Sizin enerjiniz, sizin gücünüz öyle bir noktaya geldi ki, onlar için geri dönüş yok. Bir an düşünün. Hayatınızda tam her şey bitti sandığınızda ne oldu? Belki sizi terk ettiklerinde, o an yıkıldığınızı hissettiniz. Ama sonra ne oldu? Siz ayağa kalktınız, kendinizi yeniden inşa ettiniz ve o insanlar sizin yeni halinizi gördüğünde donup kaldı. Bu bir rastlantı değil, bu sizin kaderiniz. Onlar sizi sıradan sandı. Ama siz eşsizsiniz. Size bir soru.
Şu anda sizi terk etmiş birini düşünüyor musunuz? Belki o kişi şimdi sizin başarılarınızı uzaktan izliyor. Şunu bilin, onların pişmanlığı, sizin zaferinizin kanıtı. Bu videoyu izledikten sonra onlara gülümseyeceksiniz. Çünkü siz kazandınız. Son bölüme geçelim. Çünkü bu hikayeyi nasıl taçlandıracağınızı öğreneceksiniz. Seçilmişler. Her şey açık değil mi? Sizi terk edenler artık bunu biliyor. Siz bir hazineydiniz ve onlar bunu kaybetti. Her ayrılık sizi daha güçlü yaptı. Her veda, sizi daha parlak hale getirdi. Ve her sensiz de olur dediklerinde, siz onsuz daha büyük oldunuz. Bu sizin hikayeniz ve bu hikaye onları pişmanlıkla dolduruyor. Şunu asla unutmayın. Siz sıradan biri değilsiniz. Hayatınızdaki her kayıp, aslında bir kazançtı. Çünkü sizi terk edenler sizin gerçek değerinizi göremedi. Ama evren gördü ve şimdi herkes görüyor. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Siz sadece kendiniz olarak, hiçbir şey yapmadan bile onların en büyük pişmanlığı oldunuz. Şimdi bana yorumlarda şunu söyleyin. Sizi terk eden biri nasıl pişman oldu ve siz nasıl yükseldiniz? Hikayenizi paylaşın, çünkü bu diğer seçilmişlere ilham olacak. Ve bu videoyu izlemekle yetinmeyin, bu duyguyu yaşayın. Çünkü sizi terk edenler artık biliyor. Siz eşsizsiniz ve onların en büyük pişmanlığı bu. Seçilmişler, bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin değerinizi fark etmeyenlere karşı içinizde bir ateş yaktım ve onların pişmanlığını gözler önüne serdim. Eğer bu içerik sizi etkilediyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü burada hep birlikte yükselmeye devam edeceğiz. Yorumlarda hikayelerinizi bekliyorum, kimleri pişman ettiniz, nasıl kazandınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve şunu bilin. Sizi terk edenler, artık bunu biliyor.